Evet, bugün lavaştan çok kolaylı bir vegan pizza tarifi göstereceğim size. Ve ana maddemiz tabii ki de lavaş. Ben bunu BİM'den aldım. Kaçmış bu? 12 taneymiş. 12 tanesi 4,75. Bildiğim en ulaşılabilir vegan lavaş bu. Markası bu. Şöyle hemen BİM'den aldığım lavaşımı açıyorum. <laughs> Ve bir tane şöyle yerleştiriyorum. Ay siz de görün. Dur bir dakika. Hemen şöyle kenara çekelim. Şunu şuradan. Şöyle birazcık daha şu tarafa getireyim de. Heh, siz de görün. Şimdik. Tabanı için dur birazcık daha geri çekeyim. Tabanı için hemen salçamız var şurada. Domates salçam. Yaklaşık bir yemek kaşığı onu ekliyorum. Sonra azıcık su ekleyeceğim. Suda eritiyorum. Sonra biraz kekik. Bu pizzanın tabanı olacak. Şöyle hemen hafif karıştırıyorum. Birazcık daha su ekleyeyim mi? Şu an başka bir yere dökmemek için dua ediyorum resmen. Ay. <laughs> Lavaşı birazcık döktüm. Oldu herhalde ya, değil mi? Hemen şöyle tabanıma salçalı suyumu ekliyorum. Ben de ilk defa lavaştan pizza yapacağım. Bakalım nasıl olacak, nasıl edecek bilmiyorum. Güzel mi olacak, kötü mü olacak? Gerçi bence kötü olma ihtimali yok da. Neyse. <laughs> Şöyle tabanıma yayıyorum. Heyecanlıyım ve açım. Bakalım nasıl olacak. Ben bu arada direkt hani yağlı kağıdın üstüne koydum ki. Şimdi tabakta falan bunu yapsam lavaş ya, nazik bir şey. Tabaktan tekrar hani tepsiye koymam zor olabilir. Daha önceki deneyimlerimden <laughs> biliyorum. Daha önceki beceriksizliklerimden. Artık ya var ya, beceremeye öğrendim. Şöyle şunu atıyorum kenara. Burada vegan peynirim var rendelediğim şu. Trakya'nın işte Migros'larda falan var. Makro Center'larda bilmem ne. Aman işte vegan peynir üreteyim de maliyetinin 4-5 katına satayım. Kafası işte. Şöyle. Bu olmasa da olur. Ben hani pizzadır hani peynir falan olsun diye ekliyorum. Ama şart mı? Değil.
Asla değil. Hatta şart olmadığını birazdan anlayacaksınız. Cınız. Şöyle peynirimi de gelişi güzel ekledim. Ha, bu arada peynirin fiyatı 6 lira 25 kuruş mu 75 kuruş mu ne, ondan işte yükleniyorum ya 4-5 katına satıyorlar diye. Neyse, şurada mısırım var. Mısırımı ekleyeyim. İyi, çok havalı oldu şimdiden ha, değil mi? Ha. Sonra mantarım var. Mantarı sevmiyorum ama ekleyeceğim. <laughs> Yani klasiktir çünkü ya. Pizzada mantar. Aslında vegan sucuğum bitmeseydi onu da koyardım da yedim biliyorsunuz mu? <laughs> Ama yakında başka tarifler için tekrar yapmam lazım. Onu tekrar yapacağım. Ama yani o da şart mı? Değil. Hani evde falafeliniz falan varsa onu da koyabilirsiniz. Ne bileyim, sebze köftesi falan. Şimdi böyle brokoli koyuyorum ben çünkü brokoli fırında çok seviyorum. Eğer brokoli sevmiyorsanız haşlanmış bilmem ne falan. Böyle ne yapın biliyor musunuz? Benim önceden de zaten tarifim var, şuradan çıkartırım. Böyle zeytinyağına işte baharatları falan bulayın. Öyle fırına atın. Tadı çok güzel oluyor o şekilde. Neyse işte biraz da brokoli attık. Başka domatesleri böyle böyle mi atsam, kessem mi? Şöyle atayım mı? <laughs> Çok mu büyük oldu? Şöyle. <laughs> Küçük ya. <laughs> Hoşuma gitti böyle yapmak. Tada! İlk pizzamız hazır. Şimdi üstüne de biraz tuz ekleyeceğim. Tamamdır. Evet, biraz önce her yerde görebileceğiniz bir lavaştan pizza tarifi gördünüz. Ama şimdi A Vegan mısın versiyonuna hoş geldiniz. Şimdi direkt lavaşı alıyorum, tamam mı? Koyuyorum fırın tepsime. Altında da yağlı kağıdım var. Şimdi yine biraz önce yaptığım gibi su dökerek yine salçalı su yapacağım. İçine biraz kekik. Tamamdır. Şöyle karıştıracağım. Birazcık daha su katayım. Tamam mı? Bunu yine serpiyorum. Böyle yayıyorum. Hemen böyle 2 dakikada. Ay. Tabii hızlı olayım derken yine mahvettim. Ama şaşırdınız mı? Asla. Çünkü benim kanaldasınız. Şöyle hemen yayıyorum.
Yaydım. Yine klasik peynirimizi de ekleyelim. Vegan peynirimize. Şöyle bir yakına götüreyim de siz de görün. Uy. Bebeğim çıkar mısın? Heh. Şöyle. Peynir yine şart değil. Fark etmez. Olsa da olur. Olmasa da olur. Ve geldik zurnanın zırt dediği yere. Şimdi akşamdan kalma ne yemeğiniz varsa, böyle özellikle enginar olur, benim gibi ıspanak olur veya bilmiyorum işte dünden ne yemeğiniz kaldıysa onu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim ıspanak yemeğim vardı. Hemen alıyorum ıspanak yemeğini pizzamın üstüne boca ediyorum. Suyunu süzdüm. Şimdi ıspanak mı? Aman pizzanın üstünde ıspanak mı olur diyebilirsiniz. Gayet yabancı şeylerde, marketlerde dondurulmuş pizza satıyorlar böyle ıspanaklı. Gayet yenilen, tercih edilen bir şeymiş. Biz de deneyeceğiz, göreceğiz. Yemeğin salçası azdı da o yüzden ben hani yine salçalı bir taban yapmak istedim. Şöyle hemen kapatayım. Biraz yine buna tuz ekleyeyim. Direkt siz hatta yemeğinizi lavaşın üstüne koyup fırına verebilirsiniz yani. O da olur. İstediğiniz gibi süsleyin. Gene işte mısır falan katayım mı? Biraz değişiklik olsun mu? Şöyle. <laughs> Aa, çok eğlendim şu an. Oh. Mantar eklesem mi? Ispanak yakışır mı ki? Neyse ya, mantar eklemeyeceğim. Bu da böyle değişikli olsun. İstediğiniz gibi yaratıcı olabilirsiniz. Ha derseniz ki benim fırınım yok, tost makinem var, nasıl yapayım? Hemen şöyle göstereyim. Üstüne bir tane daha lavaş açacaksın, tamam mı? Tost gibi hop makineye koy. Al sana, bitti gitti. Al. Akşam yemeği, öğlen yemeği, artık neyse artık. Dünden kalan yemeği de bu şekilde değerlendirebilirsin. Bak fikir. Gördün mü? <laughs> Hatta buna benzer kolay bir gözleme tarifim vardı yine tost makinesinde olan. Onu da şuradan çıkartırım. Oradan da izleyebilirsin. Yani yaratıcılıkta çareler tükenmez. Birazcık Derya Baykallık gerekiyor. O kadar. Ay bir dakika, ben bir önceki tariften unuttum. O kadar siyah zeytin ayıkladım da onları üstüne koymayı unuttum. Şöyle aralara da siyah zeytin ekliyorum. Dilimlenmiş siyah zeytin de satılıyor ama ben direkt evdeki siyah zeytini <laughs> bıçakla ayıkladım.
Şöyle aralara serpiştiriyorum. <laughs> Bunu unutsam üzülürdüm ya. Çünkü baya yani emek harcadım kendisine. Dişimle değil, bıçakla ayıkladım. Neyse tamam. Şimdi hemen fırına geçebiliriz gerçekten de. Önceden ısıtılmamış 180 derecelik fırınımıza pizzalarımızı verdik. Bay bay. <laughs> Pizzalarımız pişti. Hem de 10-15 dakika gibi kısa bir sürede pişti. Çok heyecanlıyım. Şimdi geldik en sevdiğim kısma. Tadım kısmına. Ispanaklı da şöyle oldu. Heyecanlıyım. Şimdi ilk önce klasik olanla başlayayım mı? Oo! Peynirler falan erimiş. Efsane. Kenarları zaten böyle hani renk değiştirip kıtırlamaya başlayınca çıkarttım ben. Ay, bıçakla mı yenir ya pizza? Yenmez değil mi? Şöyle. Yakından da göstereyim. Harika oldu. Netler misin bebeğim? Ha, net dedi. Bir şey diyeyim mi? Efsane. Gerçekten efsane. Yani bir ısırıkta bile kendimden geçtim. Kesinlikle ama kesinlikle ama kesinlikle deneyin bunu. Ve yani 2 dakikada oldu. İnanılmaz. Ben yemeye <laughs> devam edeceğim. Domates aktı. Çok iyi ya. Aşırı iyi bir şey oldu. Aşırı. Onun üzerinden sonsuz kesinlikle deneyin. Peynir şart mı dersiniz? Değil ama hani birbirlerini tutmuşlar. Ama kullanmasanız da kullansanız da hiç önemli bir yeri yok bence. Çünkü üstüne koyduklarım o brokolidir, domatestir, işte zeytindir, mısırdır, mantardır, işte salçalı sostur falan harika uyum sağlamış. Çok beğendim. Şimdi bir de akşamdan kalma yemekli pizzamıza geçelim. Bakalım bu nasıl oldu? Şöyle yine bir dilim alacağım. Şöyle yakından da göstereyim. Bu şekilde.
Bir şey değil mi? Bu da çok güzel. Bu da çok iyi oldu. Siz de deneyin. Gerçekten göreceksiniz. Yani hiç bu kadar iyi bir performans ben beklemiyordum. Belki de beklentiyi düşük tuttuğum için bu kadar lezzetli geldi, bilmiyorum ama sıcak sıcak ve harika. Kenarda da çıtır çıtır. Hani normalde pizzacıya gitseniz bu kadar ince hamurlu pizza yaptırabilir misiniz? Bilmiyorum ama bu efsane iyi olmuş. Efsane. Gerçekten efsane. Siz de böyle akşamdan kalma yemekleriniz varsa hemen lavaşın üstüne koy. Ver fırına. Oh, bitti gitti. Mis gibi ya, mis gibi. Gerçekten inanılmaz. Buna da 10 üzerinden puanım sonsuz. Hemen hatta limonla da deneyeyim mi? <laughs> Ay, limonun bir tanesi düştü. Şöyle bir parçayı alıyorum. En mısırlısından. Heh. Hemen limon testi de yapıyorum. Artık yani limonlu da güzel olursa pes diyeceğim. Şöyle. Malzemeleri düşüyor. Limonlu da güzel. Bunda da limonla deneyeyim mi? Dur. Bu şekilde de. Şunu yapayım. Şöyle kestim. Bunu da hemen birazcık limon sıkıyorum. Hemen şöyle kıvırıyorum. Limonla bile güzeller ya, inanılmaz. Zaten sebze olduğu için uyum sağladı. Dediğim gibi istediğiniz şey üstüne koyabilirsiniz. İster falafel koyun. Falafel ne diyenler olursa nohut köftesi. Şuradan tarifini çıkartırım. Veya herhangi bir garnitürden köfte yapın. Üstüne koyun. Veya buzlukta ne varsa üstüne at. Ver fırına. İstediğin yemeği koy. Ver fırına. Gitsin. Bayıldım ya. Bayıldım. Şimdi hemen yine video fikirlerimden birini çekiyorum. Bunu da hallettiğimize göre başarıyla diğerine geçebiliriz. Seçtim bir tane. Ellerim salçalı da. Oo. Yine benzer bir şey çıktı.
Sıcak nohut dürüm. Bu bir ara çok patlamıştı Instagram'da falan. Ben hatta soğuk versiyonunu yapmıştım. Bir de sıcak versiyonunu yapalım. Oh, dürüm dürümler. Hazır lavaş almışken iyi denk geldi. Bunu da yapalım önümüzdeki videolarda. Neyse, yarın başka bir videoda görüşürüz. Bay bay. Ben de bunları yiyerek kendimden geçeceğim. Neyse, yarın görüşürüz. Bay bay.